Herkes bilsin. Bir adım bile geri atmayacağız. Köşemize sinip beklemeyeceğiz. Susmayacağız. Ülke tarihine bir kara leke olarak geçeceklerdir. Zorbalar değil, halk kazanacak diyorum. Tarihi bir özgürlük yürüyüşünün ilk adımını atmak için Hatay'dayız. Yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Çünkü on binlerce yurttaşımızın iradesinin gasp edildiği bir kentteyiz. Yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Depremde on binlerce insanımızı yitirdiğimiz bir kentteyiz ve yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Çünkü eğer Gezi bir davanın konusu olacaksa önce Ali İsmail'in, önce Abdocan'ın, önce Ahmet Atakan'ın hesabının sorulması gerektiğine inanıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Gezi davası sözde Yargıtay tarafından onaylandı. A K P iktidarının yargıyı bir sopaya çevirdiğinin ve bu sopayla toplumu hizaya getirme çabalarının yeni bir örneğiyle daha karşı karşıyayız. İlk örneği değil ama itiraf etmek gerekir ki belki de en cüretkar, en halk düşmanı olanlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Burada bu yürüyüşümüze başlarken bir kez daha ifade etme ihtiyacı hissediyoruz. Gezi direnişi dünyanın en barışçıl, en insani ve en haklı itirazlarından bir tanesidir. Bu ülkede milyonlarca insanın parçası olmaktan onur duyduğu bir isyanı, bir direnişi suçlu ilan etmeye kalkmak milyonlarca yurttaşımıza hakaret etmektir. Can Atalay'ı, Osman Kavala'yı, Çiğdem Mater'i, Tayfun Kahraman'ı, Mine Özerden'i suçlu ilan etmeye kalkanlar, darbecilikle suçlamaya kalkanlar ülke tarihine bir kara leke olarak geçeceklerdir. Gezi bir itiraz hareketidir. Gezi Türkiye'nin yüz akı olan, dünyaya örnek olmuş köklü bir direnişin adıdır. Gezi bütün Türkiye'dir. Ve tam da bu nedenle mafya babalarıyla, uyuşturucu baronlarıyla, yerli yabancı patronlarla sarmaş dolaş olup bu ülkede iktidarda olanların bize ne dedikleriyle zerre kadar ilgilenmeyeceğiz. Onların hakaretleri bizim için onur nişanesi sayılır. Herkes bilsin. Bir adım bile geri atmayacağız. Köşemize sinip beklemeyeceğiz. Susmayacağız. Susmamayı ve itaat etmemeyi öğrendiğimiz en önemli anlardan bir tanesi de Gezi direnişidir. Gezi'de ayağa kalkan milyonlar bize susmamayı, itaat etmemeyi öğretmişlerdir. Bugün ayrıca halk iradesini ayaklar altına alan İktidarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını bir şova çevirmeye çalıştığı bir gün değerli arkadaşlar. Ve tam da bu nedenle halk iradesini yok saydıkları bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış törenine katılmayı reddederek Hatay'a geldik. Biz meclisin sarayın oyuncağı haline getirilmesine izin vermeyeceğiz. Buna da sessiz kalmayacağız. Bu oyunun bir parçası olmayacağız. Halkın yanında, halkın vicdanında bir özgürlük yürüyüşü başlatacağız. Özgürlük yürüyüşümüz ilçelerden, köylerden, mahallelerden geçerek ilk etapta Ankara'ya varmayı hedefliyor. Arkadaşlarımızın yaptığı hesap sekiz yüz kilometreyi aşacak, yaklaşık bir ay sürecek bir yürüyüş demek bu şu an itibariyle. Bu yürüyüş içerisinde işçilerin seslerini yükseltmeye çalışacağız. Doğa savaşçılarının, doğa için mücadele eden arkadaşlarımızın, dostlarımızın sesini yükseltmeye çalışacağız. Kadın cinayetlerine karşı yükselen mücadeleye ses olmaya çalışacağız. İşçi cinayetlerine karşı işçi arkadaşlarımızın haklı davalarının yanında olduğumuzu göstereceğiz. İşçi cinayetlerinin önlenmesi için gereken taleplerin alınması için sesimizi yükselteceğiz. Gençlerin gelecek mücadelesinin bir parçası olduğumuzu ifade edeceğiz. Gençlerin aydınlık yarınlara ulaşması için elimizden ne geliyorsa hep beraber yapmamız gerektiğini tüm yurttaşlarımızla paylaşacağız. Laikliği ayaklar altına alanların, Cumhuriyet değerlerini hiçleştirenlerin karşısında durduğumuzu hep birlikte göstermeye çalışacağız. Eşit yurttaşlık isteyenlerin, barış isteyenlerin yan yana, omuz omuza bu yürüyüşün bir parçası olduğunu ifade edeceğiz. Can Atalay'a özgürlük diyeceğiz. Gezi davasındaki tüm tutsaklara özgürlük talep edeceğiz. Bu iktidara teslim olmadığı için, bu iktidara boyun eğmediği için haksız, hukuksuz biçimde cezaevinde tutulan tüm arkadaşlarımızın özgürlük mücadelesinin sesini taşımaya çalışacağız. Zaten kendisi büyük bir hapishaneye dönmüş olan Türkiye'de hep birlikte özgürlüğün sesini yükseltmeye çalışacağız. Ve en önemlilerinden bir tanesi, bunu özellikle paylaşmak istiyoruz. Hatay altı Şubat depreminin sonuçlarını en ağır biçimde yaşayan kentlerimizden bir tanesi. Can Atalay'ın Hatay milletvekili olarak aday gösterilmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi buradaki yurttaşlara karşı olan sorumluluğumuz, borcumuz. Onlarla birlikte hem geçmişte işlenen bu suçların cezasını takipçisi olmak hem de Hatay'ın insanca, topluma yakışır bir biçimde, rant için değil halk için yeniden inşası sürecinde görev almak ve sorumluluk almaktır. Bakın ufacık bir yağmur yağıyor dünden beri Hatay'da, ara ara serpiştiriyor ve hayat felç olmuş durumda. Buradan özellikle İstanbul, Ankara'ya, İzmir'e, Edirne'ye, Sinop'a, ülkenin dört bir yanına seslenmek istiyorum. Burası hala depremi yaşıyor.
Burada hayatın normalleşmesinden, olağan biçimde seyrinden söz edemiyoruz ve depremzedelere yoldaş olacağımızı ifade etmek için de yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Ez cümle değerli arkadaşlar, hep birlikte yürümeye davet ettik. Yurttaşlarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına doğru giderken emekçilerin, özgürlükçülerin, cumhuriyetçilerin sözünü daha etkili biçimde söyleyebilmek için yürüyeceğiz. Yolun sonunda sesimizi bu ülkenin dağına taşına yazmak var. Bu yolun sonunda daha şu andan itibaren zaten sağ olsunlar gösterdiler, yalnız olmadığımızı görmek var. Bu yolun sonunda yeni bir yurttaşlık bilinci yaratmak var. Halk olarak birleşmek var ve sonunda mutlaka kazanmak var değerli arkadaşlar. Herkes inansın, mutlaka kazanacağız. Saray değil, Gezi kazanacak. Zorbalar değil, halk kazanacak diyorum. Hepimizin yolu açık olsun diye sözlerimi bitirirken bugün daha ilk adımda yanımızda olan sevgili dostlarımıza da hem kendi adıma hem Türkiye İşçi Partisi adına yürekten teşekkür etmek istiyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı'nda birlikte mücadele ettiğimiz dostlarımızdan sevgili E H P Genel Başkanı Hakan Öztürk ve heyeti aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Emek Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekilimiz sevgili dostumuz İskender Bayhan aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. S Y K P'den eş başkan Canan Yüce arkadaşımız, Yeşil Sol Parti'den Tülay Hatimoğulları arkadaşımız ve Toplumsal Özgürlük Partisi yürüyüşümüzü destekliyorlar. Her, her birisine teker teker teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Hatay Milletvekili sevgili Mehmet Güzel Mansur ve Ankara Milletvekili Okan Konuralp Hatay'dan ilçe başkanlarıyla birlikte buralardalar. Özür diliyoruz. Önce teşekkür ederim, sonra özür dilerim.